Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Oğlum konuşsana.
Ben de lütfen. Lütfen ben.
Eski samimi CSGO, pardon CS2 yayında hoş geldiniz.
Merhaba.
Benim gözümden izliyorsunuz. Normalde Lütfü açardı.
Hoş bulduk. Bilgisayarım patladığı için <laughs> ben açamıyorum.
<laughs> Bilgisayarı 8 gündür patlıyor. CS2 samimi yoldaş yayınındayız.
Ananı
Abi sana ne yaptı o?
Balkon. Balkon. Balkon.
Kesin bilgi mi? Abi biri banlandı.
Kesin bilgi.
Güzel.
Biri düştü.
Biri yemek. Biraz tryhard olacağız mı biz için? Konuşamıyorum.
Çin. Japon. <laughs>
<laughs> Tamam, olur olur öyle. İlk açılış hele.
Olur tabii ya. Çalış. Legal alayım.
Ne de olsa yıllar sonra girmedik. Neyse arkadaşlar, ben de askere gittim geldim işte. O yıllar dediğimizde. Geri dönüş.
Yıllar.
Reza aşağıda.
Biri aşağı biri yukarı.
Rankları bu şekil.
Burak yuvarlanarak düştün ya lan.
Sorma ayağım kaydı. E tabi kötülük de var eğimde.
Götürürüm.
Durum.
Balkon.
Balkon nereye lan, üstüm.
Ha işte.
Vurdu galiba.
Aynen.
Vuruyorum ben. Yavaş yavaş açılıyoruz işte. Ne kadar kötü oyun.
Sorun nedir diye sor. Bak kurşunlarım, mermilerim gitmiyor bak.
Yani yine başladı oyuna yalan atmayı.
Buna bir çözüm getirmemiz lazım. Yok, harbiden gitmiyor.
Onca da az. Helal oğlum.
Ananı sikeyim.
Olsun dert yayını. Arkadaşlar derdiniz ne?
Aklım
Söyleyin. Sıkıntınız ne? Yoruma yazın. Derdinize derman olarak.
derdine derman sikeyim. <laughs>
Beraberiz.
Ben samimi ortam.
Samimi ortam.
Oğlum bunlar niye tryhard oynuyor o kadar anladın mı? Yukarıda var mı?
Bir sızma olayı yaptım da. Sen ne izliyorsun be? Bu nasıl bu oraya baktım amına koyayım. Yoktu o adam yani. Neyse.
Ya senin kör gözüne git gözlük tak. Git git git. Gözlük tak. Ha, ne oluyor Burak abi? Yapamıyoruz. Vuramıyoruz. 0 kill babacım. 1 kill almış.
Yayın heyecanı kanka.
Yani.
Sanki video yokmuş gibisinden.
Sen heyecanlandın galiba.
Sen de bir tek heyecanlanmış olabilir misin?
Benim normal halim bu.
Arka geliyor.
Vur geliyorsa.
Burnu amına.
Üst var.
Yakın mı aşağıda mı?
Yukarıda.
Yukarıda.
Hı hı.
Neyse vurduk bari biraz. Buna da bir ES atarsak işi çözeriz de.
Ters.
Şuraya geçti.
Neredesin?
O da büyük ihtimalle ya sağ aşağıda ya da burada. Ananı sikeyim, görmedim bile.
360 Hz.
Bu karşı
Bu arada bu Burak bıçak çıkar çıkar Burak göster Burak bıçağı.
evet bıçak çıkarttım.
Amcalar.
Kumar sitesinde şey yap.
Önermiyoruz kumarı.
Çıkarmadım oradan ha, orijinal CS kasası. Biraz ciddi ya. Ha şöyle ya. Yapma oğlum.
Bak duvardan vuruyor bak delirtecek beni şimdi.
Taktiksel flash.
Yayın heyecanı.
Böyle yapıştırırlar enseyi şapala.
Aa.
Şimdi neyse 6-2 yaparsak gerisi bizde. CT map'i.
Yani. City'de de alacağınıza inanmıyorum yani.
Şansa bak. Dedi aşağıda. Lütfu o tepede lavuk.
Hala orada mı oynuyor?
Helal lan sana. Helal. Şimdi başladık arkadaşlar.
Bu.
Şimdi başladık. Yayın heyecanı bir tık gitti. Oyuna fokuslandık.
Benim midem yanıyor o yüzden oynayamıyorum. Acılı şalgam içtim. Hala içiyorum. Rakı da var.
Sıkıntı. Ama acının yanında şalgam.
Dostum ölme.
Bu ne ya bu amına. Neyse söylemeyeceğim. Gelen geçen yesi atıyor amına. Üy. Yine bilgisayar taktırınca biz mi? Derken.
Ananı. Olmuyor.
Olmuyor bir.
Olmuyor dostum olmuyor. Adamlar çok güçlü. Bir şey yok. Ölsene ya amına koyayım. Canı az la Hala.
Helal lan sana. En azından biraz korku verek ya. Yakalım şu kapıyı mapıyı da. Diğer yere de smoke atayım ben. Orospu çocukları yani. Şey kapı var. Kapı açıldı. Ay anasını sikeyim. Oynamıyor ki. Ya smoke'u da yanlış atmışız.
Ay smoke. Anam. <laughs>
Bence böyle yapalım bak. Yok.
8-3 ne Burak amına koyayım.
Bilmiyorum kanka. Yere de buradaydı.
Küçük kapı bende. Küçük kapı açıldı.
Çıkıyor.
Vurdum bir hit. Canaz.
Uçuyor yukarı doğru. Neyse rushlamayacağım ya. Dikkat et, orada olabilir.
Canı bayağı az. 10 canı falan kaldı. Diğer taraftan gidiyor.
Geldi buradan geldi buradan geldi.
Canı bayağı bir az. Dokunsan öldürüyor yani. Ben şöyle tutayım da. Bir fake atar diye bakayım kapıya da. Ha, fake attı işte. Çıktı kapıdan vurak amına.
Neredesin? Ne oldu şimdi?
Seyirleri işte eşek. Tamam o. Ben yine aynı smoke atıyorum cama. Yanıcı falan filan cart curt.
Bomba aldım.
Bomba mı?
Ananı
Yapma oğlum ya. İkisi de mi orada? Ben değiştirek. Sıkıntı olmuyor. Okey gördüm. Biraz piklemeyeceğim. Üçleyecek gibi. Oradaydı galiba. Görmedim tam.
Helal.
Tamam. <clears throat>
Scooby dövmüş.
Efendim?
Eşek. Adama Scooby dövmüş diyorum.
Atayım mı? Ya ben de ondan düşman yeşil düşman sarı.
Ne yapacağım?
Öyle değil ya.
Biri Peaky Blinders, biri Scooby-Doo.
Yakın geldi.
Oğlum ne lan bu? Smoke'tan vurdu. Kafa attım bir it kafala. Canas.
Sola kurdu burada. Gördüm de.
Helal lan sana.
Paraları yoktu. Şimdi çekerler falan filan. Yine küçük kapı gelecek. Ben sana diyeyim. Şimdi. AWP atayım mı?
Yok.
İyi tamam. Yine AK oynamak istiyorum. Çok hızlı geliyorlar diye şöyle atmak istiyorum. Şimdi şöyle yapayım. Diğer büyük kapı kırıldı. Söyleyeyim. Flash attım.
Açıldı kapı. Küçük kapı açıldı.
Flash attım. Baya canım az. Canım az bak kanka baya. Sen de sakın ölme. Sakın ölme lütfen. Gerekirse pikleme. Tamam.
<laughs> Ama eşek. Amına koyayım.
Vallahi konuşacağız konuşacağız dedik. Tryhard'a bağladık yine arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Tryhard maç izleyin. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Böyle spor maçlarında öyle olmaz.
SLS. SLS. Dikkat et, büyük kapı kırıldı bak. S'ye mi? Flash atıyorum. Flash attım. Tamam. İkisi de solda. İkisi de solda. Pikleme, gösterme gösterme. Ben buradan kesiyorum. Biri öldü. Helal oğlum.
Mo! Siktir gidin lan.
With a statement.
<laughs> Elinize sağlık arkadaşlar. Bu kadar yeter. Bence. Bundan sonra şey dedi mi dedi. Kendinize iyi bakın. Sizi üzen her şeyin amına koyayım. Yeter ki iyi olun. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Elveda, görüşürüz.